Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi gündem oldukça hareketli. Ben de geçtiğimiz ay neye yatırım yapmalıyım videosunu çekememiştim. Bu ay bunu telafi etmeyi planlıyorum. Ve bu videoda da gü-, güncel gelişmeleri değerlendireceğiz. Hem dünyadaki hem Türkiye'deki gelişmeleri değerlendireceğiz. Ayrıca farklı yatırım araçları, borsa, tahvil, altın, döviz gibi yatırım araçlarını masaya yatıracağız. Son bir aydaki yılbaşından bugüneki getiriler ne olmuş? Gelecekte de acaba portföyle ilgili nasıl bir strateji izlemeliyiz? Bu konuda cevapları arayacağız. Öncelikle isterseniz dünyadaki gelişmeleri bir masaya yatıralım. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında aslında dünyadaki ekonomik büyüme hızının düşeceği, yavaşlayacağı düşünülüyor. Fakat buna karşın son yapılan güncellemede daha iyimser bir durum var. Evet, belki ekonomik büyüme hızı iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda zayıflayacak. Fakat buna karşın bunlar da pozitif bir revizyon oldu. Bu hem I M F'nin küresel büyüme tahminleri için geçerli hem de S and P Global'ın A B D ve Kanada gibi gelişmiş ülkeler için tahminleri için geçerli. Bunun dışında A B D'de özellikle enflasyonla ilgili endişeler devam ediyor. Trump'ın özellikle gümrük tarifeleriyle ilgili politikalarının ne doğuracağı tam olarak anlaşılmıyor. Bunun dışında A B D'de de Merkez Bankası'nın bağımsızlığı sorgulanıyor ve gelecek aylarda da bu konuda bir belirsizlik var. Bu da aslında tedirgin ediyor bütün dünyayı. Türkiye gündemine dönersek eğer, burada da maalesef bugün C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atandı. Bu da borsada sert bir düşüşe neden oldu. yüzde dört, yüzde beş. Genelde piyasalara baktığımızda bu tarz gelişmelerin özellikle kısa vadeli işlem yapanlar için paniğe dön-, döndüğünü ve genelde de piyasada bir düşüş olduğunda kaldıraçlı işlem yapanların, çok ciddi kaldıraç kullananların pozisyonlarını sert kapamaları gerektiği için de düşüşün derinleştiğine tanıklık ederiz. Fakat genel olarak Türkiye'deki duruma bakarsak evet, demokraside eksikliklerimiz var, adalette eksikliklerimiz var ama bu yeni olmuş bir şey değil. yirmi yıl önce de belli sorunlarımız vardı. O zaman da Türkiye'nin en büyük partisine kapatma davası açılabiliyordu. Bugün de de bu sefer taraf değiştirerek yine demokrasinin ya da hukukun adil işlediğine dair insanların kaygıları var. Bunu tabii haklı algılıyoruz, normal karşılıyoruz. Fakat yatırımcı gözüyle baktığımızda da Türkiye'de böyle somut bir değişim oldu da biz artık yatırım felsefemizi değiştirelim gibi ben şahsen bu şekilde yorumlamıyorum. Onun yerine daha çok eğer sert bir düşüş olursa bu bir alım fırsatıdır gözüyle bakıyorum. Şu anda gerçi o kadar aşırı bir sert bir düşüş de söz konusu değil. Bunun dışında ekonomiyi yavaşlatmak için aslında Maliye Bakanlığı'nın belli politikaları var ama otomotiv satışları hala çok canlı gidiyor. Ağustos ayında da Türkiye'deki otomotiv pazarı ciddi anlamda büyüdü ve Tesla satışları ciddi anlamda yükseldi ve Türkiye'deki ikinci büyük satış yapan marka oldu. Gayri safi yurt içi hasıla büyümesi de ikinci çeyrekte oldukça yüksek geldi. Bu da ekonomik küçülme ya da baskılanmayı işaret etmiyor ki aslında biz enflasyonu dizginlerken gayri safi yurt içi hasılayı da birazcık düşürme planımız vardı. Hedeften sapmışız gibi duruyor açıkçası. Yatırımcı gözüyle baktığımızda bence en önemli gündemimiz enflasyon olmalı. Çünkü eğer enflasyonu düşürmeyi başarırsak faizler kalıcı bir şekilde düşer ve bu da aslında Türkiye'nin ekonomik büyümesinde güzel bir senaryo oluşturur. Ama eğer enflasyonu düşüremezsek Merkez Bankası'nın faiz indirme kararları da kalıcı bir etki yaratmaz ya da inandırıcılığı olmaz. O yüzden bence enflasyonu daha sıkı izlemeliyiz. Burada yarın aslında TÜFE enflasyon verisini açıklayacak ama yaklaşık tüketici fiyat endeksinin İTO verisine de baktığımızda ya da Bora Bey'in çalışmalarına da baktığımızda yüzde bir nokta sekiz civarı bir artış gösterdiğini görüyoruz. Bu aslında hala yüksek ama yıl sonunda biraz daha dizginleneceği ve yıllık enflasyonun yüzde yirmi dokuz seviyesine düşeceği tahmin ediliyor. Bir diğer konu ise İstanbul Sanayi Odası P M I verilerini açıkladı ve burada da çok olumlu bir resim yok açıkçası. İmalat sanayi maalesef oldukça kötü bir durumda ve satın alma yöneticileri ile ilgili yapılan anketler maalesef hemen hemen bütün sektörlerde küçülme işaret ediyor. Bir tek gıdada biraz pozitif bir gelişme olmuş. Bir de ana metal sanayide biraz pozitif bir durum var ama onun dışında bütün sektörlerde gördüğünüz gibi kırmızı bir tabloyla karşı karşıyayız. Ekonomik büyüme ile ilgili uzman yorumlarına da baktığımızda iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğindeki bu dört nokta sekizlik büyümenin iki bin yirmi dördün ilk yarısından da iki bin yirmi beş ilk çeyrekten de daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ve aslında yüksek faiz uygulanmasına rağmen ekonomik büyüme canlı. Bunun nedeni geçmişte tabii ciddi parasal genişleme yaşamamız ve faizleri belki yükselttik ama enflasyona kıyasla da öyle düşük bir faiz pek yoktu. Reel anlamda çok sert faizler söz konusu değildi. O da ekonomiyi dizginlemeyi açıkçası birazcık yavaşlatıyor. Bu da uzmanlar tarafından para politikasının yeterince sıkı olmadığı şeklinde yorumlanıyor. Geçtiğimiz ay Merkez Bankası enflasyon raporunu açıkladı. Üçüncü enflasyon raporunu ve burada da önemli veriler vardı. Buradan birkaç önemli grafiği seçtim ve sizlere sunmak istiyorum. İlk grafiğimiz kur korumalı mevduat ve T L mevduat ve yabancı para cinsinden mevduat hesaplarının gelişimini gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi kur korumalı mevduat azalırken bu para daha çok T L mevduata kaydı. Yabancı para cinsinden mevduat hesaplarının oranı ise sabit kaldı. Tabi burada özellikle döviz kurunun sabit kalması ya da az hızla artmasında bir payı var. Fakat buna karşın kur korumalı mevduattan daha çok T L'ye geçişin olduğunu görüyoruz. Bu da aslında sürecin yine başarılı sayılabilecek bir şekilde yönetildiğini gösteriyor. Aksi takdirde kur korumalı mevduat ciddi bir risk barındırıyordu. Çünkü aslında T L cinsinden borçlu gibisiniz ama döviz kuru arttı mı bir anda sizin borcunuz da artıyor ve ciddi oranlara erişmişti. O yüzden şu anda T L ağırlığa tekrar geri dönmeyi başardık. Tabii bunu başarmak için de maalesef yüksek faiz ödemek zorunda kaldık. İkinci grafiğe baktığımızda da yine T L mevduatların hızla arttığını, kur korumalı mevduatların ise düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Burada ise kredi büyümesini görmekteyiz. Yabancı para cinsinden bir ara özellikle şirketler borçlanırken yabancı para cinsinden ticari kredilerin artış hızının azaldığını görüyoruz. Bu yıllıklandırılmış grafikler ve kur etkisinden arındırılmış yüzde on civarında bir artış yaşanmış. Daha çok T L cinsinden kredilerin arttığını ve yine bireysel kredilerin yüksek miktarda arttığını görüyoruz. Bireysel kredilerin içindeki çeşitli kalemlerin paylarına baktığımızda ise konut kredilerindeki artışın yüzde otuz, yüzde yirmi beş civarına düştüğünü görmekteyiz. Taşıt kredileri taşıttaki otomotivdeki sert satış artışına rağmen düşüyor. Demek ki insanlar peşin parayla alıyor. İhtiyaç kredileri ise yaklaşık yüzde elli hızla artıyor. Bu da aslında enflasyona yakın bir hız. Demek ki insanlar borçlarını koruyorlar, azaltma yapmıyorlar. Burada da Kariyer nokta net'in iş ilanı verisini görüyoruz. Haftalık ortalama iş ilanı, yani bir haftada kaç ilan çıkıyor? Normalde iki bin yirmi dört yılında yaklaşık beş altı bin adet ilan çıkıyormuş. iki bin yirmi üçte altı yedi bin adet çıkıyormuş. iki bin yirmi beşte ise bu rakam beş bine düşmüş. Yani hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi dörde kıyasla net bir azalma var. Fakat buna karşın iş başvurularının sayısı azalmamış, tam tersine daha yüksek seyrediyor. Demek ki iş piyasasında bir yavaşlamayı artık iki bin yirmi beş yılında görmeye başlamışız. Ekonomi ile ilgili temel konulara değindikten sonra isterseniz şimdi de yatırım araçlarını masaya yatıralım. Öncelikle son bir aydaki getirilere bakalım.
Eylül ayına BIST yüz kötü başladı fakat Ağustos ayı bazında değerlendirirsek yüzde beş getiriyle en yüksek getiri sağlayan araç olmuştu. BIST otuz ikinci sırada. Para piyasası fonları yüzde üç nokta altmış dokuz. Bunu eğer yıllıklandırırsak yüzde elli dörde gelir ve eğer yüzde on yedi buçuk stopajı düşersek yaklaşık yüzde kırk beşe gelir. Demek ki para piyasası fonları halen daha ideal sayılabilecek reel getiri veriyorlar. Çünkü yıl sonunda enflasyonun yüzde otuz civarına düşmesi planlanıyor. Demek ki yüzde on iki civarında bir reel faiz halen daha para piyasası fonları sunuyor. Bu da para piyasası fonlarının cazip olduğunu bize gösteriyor. Altındaki artış trendi Ağustos ayında da devam etmiş ve dövize kıyasla altın daha yüksek performans sergilemiş. Hisse senedi fonları BIST yüz ve BIST otuz endeksinin daha altında kalmış. Euro'nun da nispeten iyi bir yıl, iyi bir ay geçirdiğini görüyoruz ama dolar kurundaki artış enflasyonun gerisinde kalmış. Yılbaşından bir Eylül'e kadar getiriler ne oldu ona da bakarsak altın yüzde kırk sekiz, para piyasası fonları yüzde otuz dört, Euro yüzde otuz, hisse senedi fonları yüzde on yedi. Tabii borsa bu yıl kötü bir yıl geçiriyor. Enflasyonun da altında bir performans var. Fakat buna karşın çok da kötü diyemeyiz. Çünkü bakınca yine dolar bazında özellikle hisse senedi fonları kayıp yaşamamış. BIST otuz ve BIST yüz endeksi biraz geri kalmış ama eğer temettü etkisini de eklersek muhtemelen doları en azından bu yıl yakalamayı başarmıştır. Şimdi de isterseniz tahvilleri değerlendirelim. Burada A B D on yıllık tahvillerinin çok uzun vadeli gelişimini, son yüz yıllık gelişimini görüyorsunuz. Kısa vadede belki çok oynakmış gibi geliyor ama uzun vadeli bakınca aslında çok da şu anda bir oynaklık olmadığını görüyoruz. Trump'ın gelişiyle evet belki biraz hareketlenme oldu ama yine de yatay sayılabilecek bir durumdayız. Şu anda yüzde dört nokta üç civarında seyrediyor ve son iki yıldır da bu civarlarda bir aşağı bir yukarı gidiyor. Çin'deki tahvil faizleri daha hareketliydi. Oldukça düşmüştü. Hatta bunu yukarıya çekmeye çalışıyorlar. Çünkü Çin'de çok ciddi bir tasarruf var ve insanlar parayı nereye yatıracağını bilmiyor. Altın gibi alternatiflere de yöneliyorlar. Ve Çin'deki borsa iyi bir performans sergilemediği için Çin yatırımcısının orada ağzı yanmıştı. Ve bir sürü büyük şirkette de devlet müdahaleleriyle oldukça olumsuz resimler söz konusu olmuştu. Bu yüzden tahviller önemli bir alternatif ama orada da faiz oranları gerçekten çok düşük, yüzde birler seviyesine düşmüş durumda. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de on yıllık tahvil faizleri yüzde yirmi dokuz civarında. Ekrem İmamoğlu hadisesinden sonra yüzde otuz ikiye kadar yükselmişti. Sonra düştü ama bugünkü haberle yine bir yukarı bir hareket söz konusu. Tahvili genel olarak değerlendirirsek bence eğer enflasyonu kontrol altına alabilirsek şu aşamada, şu seviyede yapılmış tahvil yatırımları muhtemelen gelecek birkaç yılda çok güzel getiri sunmuş olur eğer on yıllık tahvil alırsak. Fakat buna karşın eğer enflasyon kontrol altına alınamazsa, olumsuz bir gelişme de yaşanırsa bu yüzde yirmi dokuz seviyesi bildiğiniz gibi enflasyonun altında çok ciddi bir risk barındırdığını da söyleyebiliriz. Ve burada eğer zaten eğer biz enflasyonu tekrar eskisi gibi tek haneye indirecek olursak muhtemelen borsada inanılmaz bir yükselme trendi görürüz ya da gayrimenkulde çok iyi bir yukarı trend görebiliriz. Bu tarz yatırım alternatifleri varken ben tahvillerin fazla risk barındırdığını fakat potansiyelinin ise nispeten sınırlı olduğunu düşünüyorum. Burada da dolar bazında BIST yüz grafiğini görüyoruz. Evet, bugün yüzde beş civarı bir düşüş oldu ama bir ay önce ya da iki ay önceye kıyasla halen daha yüksek bir seviyedeyiz. O yüzden büyük bir alım fırsatı dersek çok da haklı olmuş olmayız. Genel olarak baktığımızda borsa belki alım için genel olarak uygun seviyede ama iki ay önce almamışsanız şimdi almak çok mantıklı değil açıkça konuşmak gerekirse. Eğer BIST yüz endeksi bazında eğer on binin altına gelirsek tarihsel olarak da oldukça güzel bir seviyede olacağımızı söyleyebiliriz. Eğer BIST yüzde borsada yeterince pozisyon alamamışsanız mevcut seviyelerde kademeli biriktirme yapılabilir. Ama yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyesinde bir borsa pozisyonu olan bir insan için şu anki seviyenin çok cazip bir alım seviyesi olmadığını ben kişisel olarak düşünüyorum. Burada da A B D'deki M iki para arzını altın fiyatına bölerek oluşturduğumuz grafiği görüyorsunuz. Tarihsel olarak baktığımızda bu grafiğin zirve yaptığı dönemler altına yatırım yapmak için en iyi dönemlerdi. bin dokuz yüz yetmişte ya da iki bin bir yılında altına girenler gerçekten çok iyi paralar kazandılar. Paralarını beş on kat artırdılar. Fakat bin dokuz yüz seksende giren biri aradan yirmi bir yıl geçtiği halde yüzde seksen beş civarında alım gücü kaybına uğramıştı. Ya da iki bin on ikide on üçte giren biri aradan beş altı yıl geçtiği halde yüzde kırk dolar cinsinden zarardaydı. Yani altının zarar ettirdiği dönemler de var. Tabii bu trendin nereye gideceğini bilemeyiz. Hiç kimse bilemez. Belki Önümüzdeki yılda altın yükselecek. Fakat şunu bile biliyoruz. Mevcut altın fiyatı yüksek bir fiyat. Halihazırda dünyadaki altının toplam değeri yirmi üç trilyon doları bulmuş durumda. Bu yüksek bir rakam. Bu kadar yüksekteyken üç kat beş kat artar demek hiç gerçekçi olmaz. Ha belki yirmi üç trilyon dolardan otuz trilyon dolara yükselir. Yine altına şu an girenler belki yüzde kırk yüzde elli kazanır ama tam tersi de olabilir. Çünkü geçmişte altının ciddi değer kaybı yaşadığına da tanıklık ettik. Kısaca özetlemek gerekirse para piyasası fonlarının hala cazip olduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki yıl muhtemelen eğer politikada ciddi bir değişiklik olmazsa sıkı para politikası korunacak ve sıkı para politikası devam ettiği sürece de borsada ya da dövizde böyle agresif artışların gerçekleşmesi biraz zor. O yüzden defansif düşünen biri üç farklı yatırım aracını da portföyde birleştirebilir. Ama çok uzun vadeli düşünüyorsak o zaman yine her zaman dediğim gibi borsayı yüzde yetmiş, dövizi yüzde otuz yapmak makul bir strateji. Tabii döviz derken gidin dolarda paranızı bulundurun ya da vadesiz vadeli dolar hesabı açın demiyorum. O doları da yüzde beş, yüzde altı getiriyle değerlendirebildiğimiz Z P altı gibi fonlar var. Ama o fonları da dolar olarak almak önemli. Lütfen bu konuda da araştırma yapıp dövizlerinizi mümkün olduğunca etkin kullanmaya çalışın. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kişisel fikirlerimdir. Yanıldığım noktalar olabilir, yanlış aktardığım noktalar olabilir. Ne kadar titiz davranmaya çalışsam da bunları da lütfen aklınızda bulundurun. Bu videoda Eylül ayı için bir gündem değerlendirmesi yapmış olduk. Ayrıca Ağustos ayında Kronik Kitap'tan Borsada Doğru Yatırım kitabımın yeni revizyonu piyasaya sunuldu. Bunu kitapçılardan ve internet sitelerinden edinebilirsiniz. Henüz okumamışsanız borsayı öğrenmek için okumanızı tavsiye ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalı takip almayı unutmayın. İlginiz için teşekkür ederim.